Online sipariş denince aklınıza hangi şirket geliyor arkadaşlar? Yemek Sepeti mi, Migros mu ya da Getir mi? Getir'le ilgili bir haberimiz var arkadaşlar size. Getir, Birleşik Arap Emirlikleri şirketlerinden olan Mubadala'ya online market ve yemek teslimat hizmetleri işinde yönetimi ve çoğunluk hissesine sahip olacak arkadaşlar. Yeniden yapılandırma diyebiliriz. Hisse devri diyebiliriz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Mubadala biliyorsunuz eskiden Ferrari'nin sponsoruydu Formula birde. Şimdi de Getir'in mevcut hissedarlarının tümünü alacak arkadaşlar. Çoğunluk hissesine sahip olacak. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Detaylar haberimizde. Kırtasiye T V'den ayrılmayın.